Selam arkadaşlar. Bugün değişimden gelen SteelSeries Rival üç Wireless mouse'umuzun kutusunu açacağız. Çok anlatım yapmayacağım. Başımdan geçenleri anlatacağım sadece SteelSeries ile ilgili. İlk önce bir kutumuzu açalım. Ürünümüz bu arkadaşlar. Şimdi ben size bunun hikayesini anlatayım. bir Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Amazon nokta com nokta tr üzerinden aldım ben bu mouse'u arkadaşlar. Daha sonra bu mouse'u belirli bir süre kullandıktan sonra ortadaki tuşu gırk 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 diye ses yapmaya başladı. Ondan sonra distribütörünü arayıp mouse'umun böyle böyle olduğunu anlattım. Onlar da e, mouse'u geri istediler. Direkt kutusuyla paketleyip geri gönderdim arkadaşlar mouse'u. Daha sonra bana sıfır mouse'la beraber tekrar gönderdiler ürünü. Birkaç ay kullandıktan sonra orta tuş tekrardan kırt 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 yapmaya başladı çevirirken. Tabii yine rahatsız oldum ben ama pek ilgilenmedim. Devam etsin dedim. Belirli bir süre sonra kırt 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 sesi kesildi mouse'un orta tuşundaki. Orta tuşun sesi kesildikten sonra bir baktım, e, scroll tuşunda yukarı aşağı yaparken web sayfalarında ya da herhangi bir programda yukarı aşağı yaparken kararsızlık olmaya başladı. Yukarı ittiriyorum, aşağıya doğru çekiyor. Aşağıya çekiyorum, yukarıya doğru ittiriyor scroll'u. Yine Despec'i aradım. Despec dedik, tekrardan bir gönderin dedi. Daha sonra Despec'ten bir yazı geldi, mouse geldi geriye. Ürünün devamı olmadığı için aldığınız firma ile iletişime geçin dediler. Bu sefer Amazon'u aradım arkadaşlar. Amazon dedi, eğer şeylerimizde varsa dedi, stoklarımızda değişim yaparız diye söylediler. Değişim merkezine yönlendirdiler. Mouse'un ve Despec'in bana iletmiş olduğu geri iade formunu Amazon'a gönderdim. Amazon on gün içinde bana bu ürünü tekrardan gönderdi. İnşallah bu sefer kronik sorunlu çıkmaz. Yani düzgünce ne kullanırım inşallah mouse'umu. İkinci gelen sıfır ürün de aynı sorunu yaptı. Büyük bir ihtimalle kronik bir sorun var gibime geliyor benim bunda. Ee, Amazon tekrardan bana gönderdi ürünü şu anda garanti kapsamında. Ee, bu ürünün açılışını yaptım. İnşallah bir sorun çıkmadan e, düzgün bir şekilde mouse'umu kullanırım diye düşünüyorum. Mouse bu şekilde. Ya zaten arkadaşlar bunu gibi mouse olduğu için inceleyen arkadaşlar olmuştur bayağı bir. E, ben size ufaktan mouse'u anlatayım yine. altmış milyon tıklamaya kadar garanti veriyorlar buna. on sekiz bin D P I'ye kadar SteelSeries e, Rival üç kablosuz mouse'umuz içindeki kalem pillerle dört yüz saate kadar bize pil ömrü sunabiliyor arkadaşlar. Düşük gecikme özelliğine sahip mouse'umuz. Hem kablosuz bağlantı özelliği var hem de Bluetooth beş sıfırla telefonumuza ya da tabletlerimize bağlayabiliyoruz bu cihazı. Ben alırken de cihazı zaten kablosuz özellikleri için almıştım. Hem Bluetooth olsun hem de kablosuz e, bağlantı özelliği için aldım. Genelde iki nokta dört gigahertz'te kullanıyorum ben mouse'umuzu. Ama e, Bluetooth'la da kullanabiliyorsunuz. Tabletinize bağlayabilirsiniz.
Telefonunuza bağlayabilirsiniz. Mouse destekleyen cihazlara bağlayabilirsiniz arkadaşlar bu cihazı. Ee, R G B bildirimleri var burada. Ee, burada tekerleğinde sadece bir R G B var. Şöyle yakından gösterelim. Bilgisayardaki programından değiştirebiliyorsunuz. Burada D P I ayarı mevcut. Ee, standart D P I'lar şu anda üstünde kurulu. Programı açarsanız eğer program üzerinden de D P I ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ee, on sekiz bin D P I'ye kadar çıkabiliyor. Bu yan tarafta iki tane programlanabilir tuşu var. Ben burada Valorant'ta bunları mesela bir tanesini şarjör değiştirmek için, bir tanesini de hızlı koşu için kullanıyordum. Alt tarafı zaten bu şekilde. Bluetooth tarafı, açma kapama, bir de iki nokta dört gigahertz bağlantı yeri var. Yan tarafı da bu şekilde. Pilleri de takarken gördüğünüz iki tane de kalem pille çalışıyor. E, ortalama dört yüz saate kadar bu kalem piller dayanabiliyor sizin kullanımınıza göre. İçindeki çift batarya ile beraber içindeki çift batarya ile beraber yüz altı gram yapıyor. Tabi pilinize göre değişir. Tek bataryayla da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar bunu, bakın. Işık yanmaya devam ediyor. İsterseniz de çift batarya ile de destekleyebiliyorsunuz. Tek bataryalı ağırlığı da doksan altı gram cihazımızın. Üzeri siyah mat kaplama ile kaplı A B S plastik. Üstündeki düğme sayısı altı tane düğme var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane düğmesi var. Bu cihazımız Windows, Mac, Chromebook, Xbox, PlayStation dört, PlayStation beş ve Linux cihazlarda, Android cihazlarda çalışır. Dostlar, mouse'umuzun kısa anlatımı ve başımdan geçen olayım budur. Ee, inşallah bu mouse'umda herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Rahat rahat uzun bir süre kullanmak istiyorum ama inşallah bir sorun çıkarmaz. Ee, zaten artık bundan sonra destekte olmadığı için büyük bir ihtimalle Amazon'la iletişime geçeceğim. Amazon bu konuda yardımcı olacak bana. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.